Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ağaç ev yapacağız. Yani kuracağız demek istedim. Büyük bir ağaç lazım. Ağaç bulmalıyım. Ya nerede bu ağaçlar ya? Arkadaşlar çok garip bir şey buldum. Böyle bir ağaç türü var mıydı Minecraft'ta? Hay Allah. Böyle bir ağaç türü var mı? Eşek kadar ağır. Eşek. Tam bu burası evlik arkadaşlar. Evlik evlik. Neyse. Bir bakalım. Oha arkadaşlar, buna inanamıyorum. Böyle bir şeyi gördünüz mü arkadaşlar? Yuh. Ya ne yuh. Neyse. Bir çimenlerini keselim. Yuh arkadaşlar, yani böylesini görmedim hiç. Neyse arkadaşlar, bu çok büyük bir ağaç. Evet, dünyanın zaten en uzun ağacı bu. Oğlum manzara güzel olur inşallah. Manzarası güzel olur inşallah. İnşallah manzarası güzel olur. İnşallah manzarası güzel olur. İnşallah manzarası güzel olur. Kötü bir haberim var.
Yani dünyanın en uzun ağacı olacaktı. Zaten dünyanın en uzun ağacı. Zaten ben burada uyuyacaktım arkadaşlar. Neyse, ben burada uyuyacaktım zaten. Gel bakalım. Böyle bir sandık olsun. Heh. Ha şöyle geriye kaldı ki merdivenler ve çitler. Merdivenler ve çitler kaldı. Ya. Neyse. Ve arkadaşlar, ağaç evimiz bitti ve bay bay.